Ezgi Eyüboğlu on beş Haziran bin dokuz yüz seksen sekizde Ankara'da ailesinin tek çocuğu olarak doğdu. Babası bankacı, annesi kimya öğretmenidir. Oyuncu İstanbul Üniversitesi'nde iktisat okudu. Üzerine Bahçeşehir Üniversitesi'nde oyunculuk master'ı yaptı. Üniversitede okulun tiyatro kulübüne girdi. Aynı zamanda da ajansa kaydoldu. iki bin yedi yılından beri defile organizasyonlarında modellik ve dizi film gibi işlerle profesyonel yaşama adım attı. iki bin on birde Kalbim Seni Seçti'de Derin karakteriyle başrol oldu. Aynı yıl Muhteşem Yüzyıl'da Aybike karakterine hayat verdi. iki bin on iki yılında Sudan Bıkmış Balıklar'da Zeynep karakterini canlandırdı. Oyuncunun dizideki partneri Burak Sağyaşar oldu. Sonrasında Yalan Dünya'nın yirmi yedinci bölümüne konuk oldu. iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında İntikam dizisinde Cemre Arsoy karakteriyle rol aldı. iki bin on dörtte Yasak'ta Asude karakterine hayat verdi. Yine iki bin on dörtte Ulan İstanbul dizisine Ada Akça rolüyle konuk oyuncu olarak katıldı. Kaan Yıldırım'la ilk karşılaşması bu dizide gerçekleşti. iki bin on beş yılında Adı Mutluluk dizisinde Kaan Yıldırım'la partner oldu. İkili kameralar ardında da büyük bir aşk yaşayarak iki bin on altı yılında dünya evine girdi. Ancak ünlü çift iki bin on dokuz yılında ani bir kararla boşandı. Biten evlilik sonrası Kaan Yıldırım şarkıcı Hadise ile aşk yaşarken Ezgi Eyüboğlu ise Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'le yeni bir aşka yelken açtı. Güzel oyuncu iki bin on yedi yılında Payitaht Abdülhamit dizisinde Melike karakterini canlandırdı. iki bin on dokuzda Bir Aile Hikayesi'nde Nil karakterine hayat verdi. Sinema deneyimi de bulunan oyuncu iki bin on sekizde Yol Arkadaşım ikide Çilek karakterini canlandırdı. Ezgi Eyüboğlu kameralar ardındaki kendisini şu sözlerle tanıtıyor. İstanbulluyuz. Gayet tatlı, sıcak bir ailede büyüdüm. Naif bir insanım ama kırılgan değilim. Gerektiği yerde güçlü olurum. Adaletsizlik ve düzensizlik beni çileden çıkarır. İçime kapalı, kendinin farkında olmayan bir kızdım. Kendimi ve fiziğimi on yedi yaşından sonra keşfetmeye başladım. Tiyatro sahnesine çıkmam benim için bir kırılma noktası oldu. Yaşla birlikte bir olgunluk geldi. Daha önce kafama taktığım şeylerin çoğunu önemsemiyorum. Olaylara çok daha objektif yaklaşıyorum. Kendimi daha iyi tanıyorum. Olduğum yaştan çok memnunum. Daha genç olmayı istemezdim. Başlarda sınırlarım var. Karşımdaki insan belli bir samimiyete ulaştıktan sonra gerçek beni görür. Herkesle hemen yakın olamam. Seçiciyim. Etrafta sürekli neşe saçarak dolaşmam.
Mutsuz uyandığım sabahlarda müzik dinlerim. Müzik benim için çok önemli bir deşarj kaynağı. Sesini sonuna kadar açarım ve rahatlamaya çalışırım. Tarz olarak da ayırmam. Çeşitliliği seviyorum. Hayatın her alanında böyleyim. Radyo kanallarım dahi çok çeşitlidir benim. Hiç kin tutmam. Oyuncu olduğum için belki de. Herkesi her şeyi anlayabiliyor, kendimi onların yerine koyabiliyorum. Bazen anlamaktan da sıkılabiliyor insan ama çok iyi bir gözlemciyimdir. Çabuk affediyorum. Aşık olduğumda hiç sakin değilimdir. Hatta uçlarda ve mutsuz yaşarım. Küçük şeylerle mutlu olmayı bilirim. Bir de çok şaşıran bir insanım ben. Her şeyin içinde güzel bir şey bulurum. Kırmamak adına küçük yalanlar söylediğim oluyor. Bunu herkes yapıyor. Yapmam diyen yalan söylüyordur. Boğazıma çok düşkünüm. Güzel yemek yemeyi çok severim. Bir de çabuk parlayıp çabuk sönerim. Kontrolcü bir yapım olduğu gibi kontrollü de yaşarım. Ancak bu ciddi mizaçlı biri olduğum anlamına gelmiyor. Eğlenceliyimdir. Instagram'da da epey aktif olan oyuncunun bir milyonu aşkın takipçisi bulunuyor.